Şuraya şey yap da yönlendirir ya.
Bayanlar da bayanlar. Tamam. Kapı açık.
Ayakkabıları da tarafa koysunlar.
Bayanlar.
İsimlerini birazdan sayacağımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek Beyefendi'ye ve onun çok değerli eşleri Nevin Gökçek Hanımefendi'ye, yine bununla beraber Kazan Kaymakamımız Sayın Veysel Beyru Beyefendi'ye, yine bununla beraber her türlü gayreti gösteren Kazan Belediye Başkanı Sayın Lokman Ertürk Beyefendi'ye ve değerli iş adamımız Sayın Ökkeş Sultanoğlu Beyefendi'ye, bu mübarek mekanın, bu kutsal mekanın arsasını hibe eden, minarelerini yaptıran ve yapan, inşasında bir tuğla bile dahi olsa katkıda bulunan bütün kardeşlerimize ve yardımlarını esirgemeyen Kazan halkımıza şükranlarımızı arz ediyoruz.
Bu akşam burada Rıza Çöllü Hoca'nın ruhları için iki önemli şey için bir aradayız. <coughs> Bu caminin yapılında emeği geçen herkesi kutluyorum. Allah onlara da öbür dünyada öyle mekanlar hazırlasın. Bir de ayrıca Çöllü Hocama da Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun. İnşallah biz de onlar gibi İslam'a hizmet edenlerden oluruz diyorum. Burada gözyaşı dökmemek mümkün değil. Çünkü okunan dualar, ilahiler insanı kamçılıyor, duygularımızı yüzeye çıkartıyor. Yarın da haca gideceğim. Biraz da onun şeyi var, heyecanı var. İnşallah Peygamber Efendimizin gerçek yerini ziyaret edeceğim. Kendisine misafir olacağız. Onun için de çok mutluyum. Bu akşam gözyaşlarımın sebebi de biraz da o.